Arkadaşlar hayırlı sabahlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şaban Usta ile beraber Euro Kargo'nun fanı açmıyordu. Fanını hallettik. Kablosu kopmuş arkadaşlar. Kablosu buradan kopmuş. Şimdi baklamasını yapacağız. Sizi görsün diye. Euro Kargo 150'ye 210 arkadaşlar. Başınız fan açmazsa, herhangi bir sıkıntı yaşarsanız, öyle bir duruma karşı karşıya gelirseniz kabini kaldırın arkadaşlar. Yolda kalmaktan iyidir. Fanın kablosunu oradan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden de yoldan kendinizi kurtarmış olursunuz. Allah kimseyi yolda bırakmasın arkadaşlar. O yüzden sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Euro Kargo fan tesisatı onarıldı arkadaşlar. Herkese sağlık, sıhhat, uzun ömür, bol kazançlı günler nasip etmeyi Allah'ım nasip etsin. Görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.